Tecrübe ve güven estetikle buluştu.
Babadan oğula bin dokuz yüz elli beşten beri tecrübe ve güvenin adresi Latif Altıner Doğrama Sistemlerinin plastik pencere, kapı, panjur, alüminyum doğrama sistemleri, çelik kapı, panel kapı ve hazır mutfak imalatında kaliteli ürünleriyle mekanlarınızı yeniliyor.
Köklü kuruluş, köklü isim Latif Altıner Doğrama Sistemleri, Koray Lisesi karşı aralığı Birgi Sokak'ta.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi üçüncü Kapı Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi karşısında.
Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde iki motosiklet kafa kafaya çarpıştı. Motosikletlerden birinde bulunan yolcu Coşkun Gülmez ve sürücüler İlhan Altındağ ile Tezcan Karagöz yaralandı. Olay yerine üç adet yüz on iki acil ambulansı sevk edildi. Yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Motosiklette miydin sen?